Gül şerbeti yapmak için şöyle kırmızı kokulu gülün yapraklarını topladım. Güzelce suya koydum. Şöyle beklettim birazcık. Yıkayıp süzdürüp sudan geçirip bir kaseye alacağım. Süzdükten sonra da fazla suyunu kurulamak için şöyle bir kağıt havlu kullanıyorum. Temiz mutfak bezi de olur. Burada yaklaşık 10-12 tane gül var. Şimdi bunun üzerine yaklaşık 1,5 litre, 2 litreye yakın şerbet çıkacaktır. Şöyle 25 gram alan bir kaşığım var elimde. O da 1,5 yemek kaşığına denk gelecektir. Şöyle 4 tane koyuyorum. 25, 25, 50. Ondan sonra 75. Sanıyorum 100 gram toz şeker kullandım. Yani büyük çay bardağıyla bir çay bardağı şeker. Şimdi gülün yapraklarını şöyle şekerle ovuyorum. Şekerle ovarken kokusunun nasıl güzel çıktığını göreceksiniz. Bu şekerle ovmak renginin daha iyi çıkmasını sağlıyor ve kokusunun da aynı zamanda daha iyi çıkmasını sağlıyor. Şimdi üzerine sıcak su ilave ediyorum. Hızlıca rengi çıkmaya başladı. Şöyle göreceğiniz gibi. Şimdi bunu üzerine streç filmle kapatarak veya bir kavanozun içerisine doldurup kapağını kapatıp bir kenarda soğumaya bırakacağız. Bu şekilde bir gece bekleyecek ya da sabahtan yaparsanız akşama kadar bekleyecek. Şöyle bir kavanoza aldım ben. Üzerine eklediğim su miktarı da sanıyorum yaklaşık 3 su bardağı kadar sıcak su ilave ettim. Şimdi bu şekilde soğuyana kadar akşamüstü hazırladım. Sabaha kadar bekleyecek. Günaydın herkese, güzel sabahlar. Şimdi benim bu gül şerbeti akşamdan demlemiş olduğum gül şerbetimi süzüyorum. Olmuş. Gayet güzel, şahane bir renk, şahane bir koku. Şimdi bu şekeriyle, kokusuyla, rengiyle gayet konsantre olan şerbetin kıvamını içme suyu ekleyerek artık açıyorum içilebilir hale. Burada hani tadına bakarak ayarlayabilirsiniz damak tadınıza göre. Şimdi içerisine şöyle ince bir dilim limon atıyorum. Küçük bir parça tarçın. Tarçın burada biliyorsunuz şekeri dengelemede de önemli.
2 diş karanfil atıyorum. Hem şifa olsun hem aroma olsun diye. Ve varsa bahçenizde şöyle küçük bir parça ıtır yaprağı ekleyebilirsiniz. Çok güzel hoş koku verecektir. Ve artık şerbetimizi bu şekilde de buzdolabında soğuttuktan sonra servis edebiliriz.